Osteoporozda en iyi, en kaliteli, en ucuz ve en güvenilir tedavi korunmadır. Korunmada özellikle yaşam alışkanlıklarını düzenlemek, zararlı alışkanlıklardan sigara, alkol gibi uzak durmak ve aynı zamanda fiziksel aktivite göstermek, egzersiz yapmak, yürüyüşlerle kasları güçlendirmek ciddi şekilde hem kemiklerin beslenmesini sağlayacaktır hem de düşmeleri önleyecektir. Zira osteoporozda en önemli problem kırıklar ve kırıkların da en öncül faktörü düşmelerdir. Bu açıdan baktığımızda korumayı yaptıktan sonra yine bazı insanlarda kırıklar oluşabilir. Bunu önlemek için de ilaçları kullanabiliyoruz. Ya kemiği güçlendirici ilaçlar ya da kemik yıkımını önleyici ilaçlar kullanabiliriz. Bunlar açısından düzenli kullanımları gerekmekte. Osteoporoz çünkü bir günlük beş günlük bir hastalık değil, ömür boyu korunması gereken bir hastalık. Hekimin kontrolünde düzenli olarak kullanılması gereken sürede ve kullanılacak dozlarda mutlaka ilaçların düzenli alınması gerekiyor. Bununla birlikte asıl ilaçla birlikte kalsiyum ve D vitamini de mutlaka takviye etmekte büyük fayda var.